Chat. Sabah böyle çok sinirli kalktım. Ee, Wengseria sub olmuş altıncı ayla, teşekkür ederim.
Raz X bir diyor ki abi Jojo Part dörtte gökyüzü niye sarı donk, ayrıca bir nokta beş yıldır takipçinim de ark isteği attım kabul etmedin Nick Raz X G.
Sıfır. Oğlum vallahi çok arkadaş isteği var. Bulamıyorum. Senin ben ananı avradını var ya, git ananla konuş sen. Beni delirtme oğlum. Kafayı yersin. Var ya en nefret var ya, delireceğim artık. Yeter. Şey. Hardcore gelmiş. altıncı ayını kutlamış. Abicim demiş. Nice mutlu seneler. Teşekkürler. Doktor Starmak on ayla gelmiş. Subgrind fixlenme. <laughs> Teşekkürler Metincim. Schlatten yirmi dokuz. Hoş geldin, hoş geldin. Videos on beşinci ayıyla. Ne diyorsun lan ya, ya kafalı. Senin a... Sik... Banlayın lan şu. Morze gelmiş on dört ayla canım cicim. Çok teşekkürler on dördüncü ayın için. Bir yıl artı iki ay ne demek? Ne demek? Çok, çok teşekkürler. Teşekkürler. Evet.